Bilim ve ilimi vazgeçilmez olarak gören Mustafa Kemal Atatürk, aynı vizyonerliği giyim konusunda da göstermiştir. Halkının karşısında her daim kusursuz şıklığıyla çıkmış ve zamanın ötesinde bir stil sahibi olmanın en iyi örneğini sergilemiştir. Atatürk'ün bu zamansız şıklığı da öncelikle modayı, sanatı büyük bir ilgiyle takip etmesinden kaynaklanıyordu. Cumhuriyet'in ilanından sonra ağırlıklı olarak sivil giyinmeye başlayan Atatürk, her zaman gideceği yer, görüşeceği kişilere göre uygun bir kombin ve dolayısıyla iletişim yöntemi seçerdi. Denizci birlikleri görmeye giderken lacivert blazer ceket giyen Atatürk, bir devlet büyüğünü ağırlarken mutlaka frak giyiyordu. Frak giymenin devletin sahibi olmak anlamına geldiğini bilen Atatürk, davetlerde garsonlara da frak giydirerek bu devletin sahibi ben değil, hepimiziz mesajını vermek istiyordu. Bugün bile modacılar tarafından hayranlık duyulan Atatürk'ün giyim zevkini en iyi ortaya koyan şeylerin başında ise cep mendili, baston, papyon, kravat, kol düğmesi gibi özenle seçtiği aksesuarlar geliyordu. Taşıması zahmetli olan pelerin kullanımıyla Atatürk bir kez daha nasıl zamansız bir imaj ve stil sahibi olduğunu göstermiştir.